Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ben bu şekilde fil dişinden biraz gittim. Bugün krem rengi yazmama çok kibar çıtı pıtı bir model çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben bu şekilde fil dişinden biraz ilerleyeceğim ve üzerine de küçük küçük çiçekler bırakacağım. Fil dişini de arkadaşlar zaten hemen hemen tüm modellerimizde nereden baksan deniyoruz. Bilmeyen yokturdur. Bu şekilde zürafama geri döndüm. Yandaki zürafaya geçiş yaptım. Bir tane zürafa yaptım. Zürafama geri döndüm ve tekrar yandaki zürafama bu şekilde iniş yaptım. Renklerimde cıvıl cıvıl seçtim. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi fil dişlerimi yaptım.
Ve şimdi fil dişlerimin üzerine çiçekler yapacağım. Hemen ipimi takayım ben. Diğer ipim, renkli iplerimi takıp tekrar çiçeklerime başlayayım. Evet arkadaşlar, pembe ipimi aldım. Başta bir tane boş fil dişi bıraktım ve hemen yanındaki fil dişimden ipimi bu şekilde yerleştirdim. Bu şekil küçük bir tane pırpır yaptım. Yazmamı çevirdim ve üzerinden bir tane daha geçtim ve tekrar onun üzerinden bir tane daha geçeceğim. Yine tekrar üzerinden bir daha geçtim. Şu an beşinci geçişim ve bir tane daha geçiyorum. Bu altıncı geçişim oldu ve hemen en ilk bu küçük ortadan yapmıştım. Biraz buslu gösteriyor. Bu ortadan iki düğümle tam ortaya denk getirip bu şekilde tam ortaya denk getirip ipimi ortadan düğümledim. Ve hemen buradan kesiyorum. Alttan yürütmüş olduğum ipimi de alıyorum. Ve tekrar diğer ipimi alıyorum. Ortada bir tane fil dişi bırakıyorum. Yine ipimi tutturdum.
Ortaya bir tane küçük pırpır yaptım ve onun üzerinden tekrar ikinciyi geçtim. Üçüncüyü geçeceğim. Dördüncüyü geçtim. Beşinci, ve altıncıyı da geçtim. İpim dolaştı burada, evet. Açtım. Ve hemen bu ortadan iki düğümle tekrar buradan ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. Diğer iki rengimi de kullanayım. Ve renklerimin diğer bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gayet de şık, çıtı pıtı kibar bir model, gördüğünüz gibi çok hoş. Ee, benim gayet hoşuma gitti. Renklendirme de çok şık olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğendiyseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.